Adnan'ın evine niye gittin söyle.
Sakin ol, panik yapma.
Eğer ondan da para istediysen, eğer Nihat gibi onu da ikna ettiysen...
Ne yaparsın? Adnan'la evlenmekten vaz mı geçersin?
Onunla evlenmeme engel olamayacaksın. Adnan beni seçti. Beni, beni. Bu gerçeği değiştiremeyeceksin. Ondan faydalanmana fırsat vermeyeceğim. Bir kuruşunu bile alamayacaksın, izin vermeyeceğim. Onun sahip olduğu her şey bundan sonra benim aynı zamanda. Senin için açılmayacak o kasa. Boşuna heveslenme.
Ben bu kadını tanıyorum. Aynı hırs, aynı öfke, aynı ihtiras. Ne kadar babamın kızıyım desen de sen benim kızımsın Bihter. Seninle gurur duyuyorum.